Evet, kıymetli konuklar, değerli dostlar. Bu akşam da Puna Türbe Köyü'ndeyiz. Ee, Tahsin Ayrakan'ın evindeyiz. Tahsin arkadaşımızın. Hayırlı akşamlar Tahsin Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Öncelikle biz bu akşamki misafirperverliğinizden dolayı şahsım adına ve misafirler adına ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Bu akşam manavlara ait e, yöresel kaz yağlaması ve diğer yemeklerimiz mevcut değil mi?
Ayağınıza sağlık.
Biz onları şöyle bir çekelim, bir tanıtalım derim.
Kemal Bey, kaz yağlamamız, kaz etimiz, dolmamız, yahnimiz, keşkeğimiz, pilavımız, çorbamız, salatamız.
Of, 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 of. Evet. Görüyorsunuz gazetlerimiz, yufkalarımız gaz yağlaması yapılmış. Bu dedik bu güzellikleri bir çekelim. Sizlere dedik bir tanıtalım dedik. Her şeyi mevcut. Keşkeğimiz bile var. Keşkeğimiz, pilavımız var. Yine burada kavurmamız var. E, manavlara ait. Yine dolmamız var. Değil mi?
Evet, yaprak sarması, lahana yaprak sarması.
Çok güzel. Yaprak sarmasımız var. Oo, etimiz süper ha. Bu akşam artık ne yaparız? E, perhizi bozacağız gibi geliyor. Yine yufkalarımız hazır. Dilimlenmiş bir şekilde. Biz e, kendilerine teşekkür ediyoruz. Güzel bir kar yağdı. Kar sonrası Tahsin Bey sağ olsun bizi bu akşam evine davet etti. Biz de bu güzellikleri size paylaşmadan